Allah'ın yolunda gidenlerden olmayı cümlemize nasip eylesin. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizleri her zaman ne yapmıştır? Uyarmıştır. Rabbim uyarılara kulak verenlerden olmayı nasip eylesin. Allahu Teala arşı yarattı. Yaratırken de meleklerin de üzerine görevler yükledi. İnsanların da üzerine görevler yükledi. Yani hiçbir yaratık boş yere yaratılmadı. Yesin, içsin, gezsin, dolaşsın, bunları yapsın diye keyfi alem, keyfi keder diye yaratılmadı. Ümmeti de birbirine bağladı. Yani ümmeti birbirine, Müslümanları kardeş yaparken innemel müminune ihvetun, müminleri kardeş yaparken aralarında da düzeltmeyi emretti. Yani bunun üzerine de Allahu Teala meleklere dedi ki sizin göreviniz var. Bu görev nedir? Allahu Teala'yı tesbih etmek, zikir etmek. Bütün noksanlıklardan da onu tenzih etmek. Yani bir kulun devamlı görevi nedir? Allah, Allah, Allah kelimesiyle kalbini nakşetmesidir. Ama kullar bugün kalbini farklı bir kelimeyle ne yapıyorlar? Nakşediyorlar. Allahu Teala da bizlere emir verirken diyor ki sizin meleklere öğretirken Hazreti Adem'i yarattığı zaman müminlere de orada ne yapıyor? Bir şey öğretiyor. Hazreti Adem yaratılınca aksırıyor. Aksırınca Allah Teala kendisine elhamdülillah, aksıran birisine çok yaşa, iyi yaşa, az yaşa, eğlenceli yaşa değil, elhamdülillah kelimesini öğretiyor. Hamd yalnızca Allah'a mahsustur kelimesini öğretiyor. Ama bugün bizim lisanımızdan attıkları atmaya çalışılan gençlere farklı öğretilen kelimeyi değil, nedir? Hamdın Allah'a olması.
Elhamdülillah kelimesini vahyediyor. Hazreti Adem de Allahu Teala'nın bu vahyine bakarak elhamdülillah deyince Allahu Teala karşılığında yerhamkellah kelimesini öğretiyor. Yerhamkellah. Yani Allah sana rahmet eylesin. Allah seni mağfiret eylesin kelimesini ne yapıyor? Öğretiyor. Yani öksürünce, birisi öksürünce, hapşırınca nedir? İyi yaşa, güzel yaşa, çok yaşa, bilmem ne yaşa deyip Müslümanın görevi nedir? Elhamdülillah. Allah'a hamdolsun. Hamd, bütün hamdler Allahu Teala için denilmesini Allahu Teala emretmiştir. Bunun karşısında hapşıran da elhamdülillah diyenlere yerhamkallah kelimesinde yapmıştır. Bunları öğretmiştir. Bunu duyan melekler Allahu Teala ile Hazreti Adem radıyallahu anh arasında bunu duyan melekler diyorlar ki ya Rabbi bu ne güzel bir cümledir. Elhamdülillah yerhamkallah. Birisi Allah'a hamd etmesi, birisi de hamd edene Allahu Teala'dan merhamet dilemesi. İşte bu iki karşılıklı nida ne güzel bir kelime ki melekler diyor ki biz bunu öğrenmeden asla gafil olmamalıyız. Yani hamd ve rahmet dileme. İnsanlar birbirleriyle konuşurken nedir? Birbirlerine hamd dileyerek, rahmet dileyerek, birbirlerinin affını dileyerek. Mesela iki kişi tartışıyor. Birbirlerine şu anki yeni düzende ne yapar? O onun anasına, o onun avradına, o onun kızına, o onun karısına ortalık ne yapıyor? Bak küfürün olduğu ortamda olay tak cinayete kadar diyor. Vurdu, kırdı, namus girdi, dava girdi. Ana davası, avrat davası, karı davası, kız davası, silahlar, bıçaklar derken kardeş kardeşle kavgalı. Ama aynı tartışan adamlar birbirlerine kızdığı zaman Allah seni affeylesin, Allah sana merhamet eylesin, Allah hidayet eylesin, Rabbimin rahmeti üzerine olsun. Şu böyle değil de böyle olsa dese arada kavga çıkar mı? Çıkmaz. Cinayet olur mu? Olmaz. Mal veriyoruz. <clears throat> Ne diyoruz? Çal getir, götür, kardeşime verme. Akşam bir telefon aldım. Soru soruyor. Hem hukuki hem dini bir soru.
Öyle bir mal kaçırma davası ki ta babaannesinin babasının malını kaçırma davasındalar. Nasıl etsem ki malın çoğusu benim olsun. Nasıl yapsam ki izale-i şura bu emlakta işte hak kadar, herkesin hakkı kadar teslim olma davasına gitmeden. Çünkü gitse belki kendisine az hakkı var, az düşecek. Bunu götürmeden diyor ki beş vakit namaz kılan bir insanlar bunlar. Ya bu davayı danışan insanlar ağızlarından din, iman, Kur'an düşmeyen beş vakit namaz kılan insanlar. Ve öyle güzel Kur'an okuyan insanlar ki dinlediğin zaman hasta olursun. Kendini yetiştirmiş. Ama iş mala geldiği zaman Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın dediği gibi ben insanın diyor namazına, orucuna bakmam. Kalbindeki imanına, doğruluğuna bakarım diyor. Bana bir insanın Müslümanlığını anlatırken diyor namazıyla, orucuyla anlatmayın diyor. Kalbindeki doğruluk. Şimdi Allahu Teala'nın öğrettiği kelime elhamdülillah, elhamdülillah, yerhamkallah. Allah'a hamdolsun, Rabbimin rahmeti üzerine olsun, Rabbim sana affeylesin, Rabbim mağfiret eylesin. Dualarıyla olan kardeşliklere, kavgayla olan kardeşliklere. Diyor ki ben nasıl yapsam ki izale-i şuaya gitmeden tak babaannemin babasının malını götürebilsem. O arada yetimler de var. Demek ki bizim okuduğumuz Kur'an'ı anlamadığımız sürece, anlasak da yaşamadığımız sürece, ya sadece anlamak yetmedi ki. Adam diyor hocam diyor, dün birisi hocam ben diyor 16 defa Kur'an-ı Kerim'in tefsirini okudum, okudum da anladım mı? Anladın da yaşadın mı? Mesela bu. Yaşadınsa sıkıntı yok. Yaşamadınsa diyor ya Kur'an onların boğazına aşağı gitmeyecek. İşte Allahu Teala'nın bize yaratırken arşı bize verdiği görevler var. Bunlardan bir tanesi de nedir? Dürüstlük görevidir. Dürüstlük iman sahibi olmayı Rabbim nasip eylesin diyor. Hazreti Nuh Aleyhisselam'a neyi gönderiyor Allahu Teala? Neyi öğretiyor? Hazreti Adem Aleyhisselam'a yaratırken hamdi, rahmeti, merhameti, Hazreti Nuh Aleyhisselam'a da La ilahe illallah kelimesini öğretiyor.
La ilahe illallah. Basit bir kelime konuşunca Allah'tan başka ilah yoktur diyoruz. Basit bir kelime. İlah nedir? Bir insanın boyun büktüğü şeydir. İbadet yaptığı şeydir. Biz Hakk'a mı ibadet yapıyoruz, batıla mı ibadet yapıyoruz? Benim ibadet Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allah ümmeti olma şerefini taşımayı nasip eylesin. Yolunda gitmeyi nasip eylesin. Buna diyorlar ki ya Resulallah, ahirette men rabbüke sorusuna ne cevap vereceğiz? Yani Rabbin kimdir sorusuna diyor ki dünyada sizin Rabbiniz neyse cevabı odur. Rabbin mal mı? Rabbin para mı? Rabbin imam mı? Rabbin Allah mı? Rabbin sokak mı? Rabbin sevki alem mi? Rabbin nefsim mi? Rabbim nefse uymayı uzak eylesin. Rabbim muhafaza eylesin. İşte burada Allah'tan başka diyor benim Allah kul olacağım bir şey yok. Ezan ne güzel başlıyor. Allahu Ekber. Allahu Teala en büyüktür diyor da onun üzerinde bir şey yok. Onun öğrettiği, gönderdiği yoldan gitmeyi nasip eylesin. Demek ki Kur'an'ı sadece okumak değil, onu anlamak. Melekler ne diyorlar? Bundan böyle biz melekler hep bu cümleyi konuşacağız diyorlar. Elhamdülillah, yerhamkallah, la ilahe illallah, Rabbim, hatta ezan da okunuyor. Amerika'da bir buluş buluyorlar sağlıkla ilgili, kalp krizi ile ilgili. Diyorlar ki selam verip selam alanlar daha az kalp krizine yaklaşır. Bir diğer buluş da diyor ki kalbini kendi tabirleriyle diyor ki kalbini Tanrı'nın ismiyle terbiye edenler kan basıncında diyor. Eğer küfür varsa stres vardır. Stres varsa diyor kalp krizine yol açar. Ama diyor Tanrı'nın ismiyle diyor eğer terbiye ederse kalp krizi geçirmez ki korona yaşadı dünyada millet, Rabbim bir daha nasip eylemesin. Koronada sağlıkçıların dediği hareketlere bakın, aynen namaz. Entübe ettikleri insanların yaptığı harekete bakın, secde. Rabbim bu ibadetten de ayırmasın, cümlemizden razı olsun. Lillahi Teala Fatiha.